Bu bir kahramanlık öyküsü. Küllerinden yeniden doğan bir milletin diriliş destanı. Uzun bir yürüyüşün zafere varan hikayesi. Kutsal bir parolanın yüreklere işleyen destansı sırrı. Dünya Savaşı'nın son dönemleriydi. Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Paşa, o zamanlar Osmanlı Devleti'nin toprağı olan Suriye cephesinde Yıldırım ordularına kumanda ediyordu. Emri altına kısa süre önce aldığı perişan haldeki kuvvetleri derlemiş ve İngiliz ordusu karşısında yeniden direnebileceği bir hatta taşımıştı. Türk askerinin süngüsüyle koruduğu bu alan sonradan milli sınırlarımızı oluşturacaktı. Ancak Dünya Savaşı bitmiş, aynı tarafta yer aldığımız ülkelerle birlikte yenilmiştik. Büyük zaferler kazandığımız cepheler de vardı. Fakat vatan için mesele bütün varlığını kaybetmek derecesinde tehlikeliydi. bin dokuz yüz on sekiz yılının Kasım ayında Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasının ardından İstanbul'daki hükümet ordulara gönderdiği bildiriyle anlaşma şartlarına uyulmasını istiyordu. Buna göre bütün ordular gibi Mustafa Kemal Paşa'nın kumanda ettiği ordular grubu da dağıtılmıştı. Mustafa Kemal ülkenin nasıl bir felakete sürükleneceğini tahmin edebiliyordu. Bu sırada İstanbul'daki hükümetin görevden düştüğünü bildiren bir telgraf aldı. Telgrafı yazan eski sadrazam kendisini derhal İstanbul'a çağırıyordu. Mustafa Kemal Paşa on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz günü sabahı İstanbul'a vardı. Haydarpaşa Limanı'ndan Karşıyaka'ya geçerken İstanbul'a yaklaşmakta olan düşman gemilerini gördü. Bunların arasında Yunanlıların kruvazörü de vardı. Bu manzaraya çok üzüldü. Yanında bulunan arkadaşı Doktor Rasim'e şöyle dedi.
Hata ettim. İstanbul'a gelmemeliydim. Ne yapıp edip Anadolu'ya dönmenin çaresine bakmalı.
Bunlara gelince, geldikleri gibi gideceklerdir.
Memleketimiz kısa sürede işgal altına alınmıştı. Halk yoksul, çocuklar yetim kalmıştı. Askerlerimiz dağıtılmış, silahlarımız alınmış, umutlarımız tükenmişti. Padişah ve onun başbakanı Damat Ferit, Mustafa Kemal Paşa'yı biraz da başından savmak için İstanbul'dan Anadolu'ya özel bir görevle gönderme kararı aldı. Sadrazam Damat Ferit'in evinde yapılan son toplantıda İhtiyar Sadrazam Mustafa Kemal'den masa başında ve harita üzerinde açıklama istiyor. Odada bulunan Cevat Paşa da tavırlarıyla Mustafa Kemal'in lehine hareket ediyordu. Toplantının ardından gecenin karanlığında iki paşa kol kola Nişantaşı Caddesi'nin kaldırımında ilerlerken tarihi bir konuşma geçti aralarında.
Bir şey mi yapacaksın Kemal?
Evet paşam, bir şey yapacağım.
Allah muvaffak etsin.
Mutlak muvaffak olacağız.
Aslında milletin kurtuluşunu milletin kendisinde gören Mustafa Kemal Paşa için bu tam da aradığı şanstı. Anadolu'ya geçmenin fırsatını bulmuştu. Milli kurtuluşu gerçekleştirmek için yabancıların kararlarına uymak değil, karşı koymak lazım diye düşünüyordu. Yakın çevresine düşman süngüsü altında milli birlik olamaz. Ancak hür vatan kaynaklarında memleketin bağımsızlığı ve milletin hürriyeti için çalışılabilir. Bu amacı gerçekleştirmek için Anadolu'ya gidiyorum diyordu. Anadolu en büyük hazinedir diye haykırıyor, vatanın sinesinde kurtuluş çarelerini beraberce ölünceye kadar aramaya, sağlamaya çalışacağız diyordu. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma isimli bir vapurla Karadeniz'e açıldı. Yanındaki kurmay subay ve erlerle birlikte yaklaşık elli kişiydiler. İstanbul Boğazı'ndan çıkarken müthiş bir fırtınaya tutuldular. Paşa yıllar sonra o yolculuğu bir arkadaşına şöyle anlatıyordu.
Beni İstanbul'dan Samsun'a götüren vapur, Boğaziçi'ni terk ederek Karadeniz'e girerken İstanbul ufuklarına baktım. Orada her türlü savunması engellenmiş, kalp ve vicdanları kan ağlayan, beyinleri yanan halk için ağladım. Gözlerim yaşardı. Fakat bu sevgili kardeşlerin her ne olursa olsun kurtulacağına o kadar emindim ki, bu güven benim için savunma nedeni oldu.
Nihayet bu zorlu yolculuktan sonra on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda bir şafak vakti Samsun'a ayak bastılar. Mustafa Kemal'in zafere uzanan yolu işte o gün oradan başladı. Görevi dokuzuncu Ordu Müfettişliğiydi. Bölgedeki kargaşayı bastırması, işgal kuvvetlerinin işini kolaylaştırması isteniyordu. Geniş yetkileri vardı. Fakat onun asıl amacı Anadolu'da dirilişe giden yolu açmak, yurdu düşmandan kurtarmaktı. Sadece askeri değil, mülki yetkileri de geniş bir alana yayılıyordu. Samsun'dan bindiği arabayla memleketin iç kesimlerine doğru yola koyuldu. Havzaya varamadan otomobil durdu kaldı. İçindekiler beklemeye başladı. Mustafa Kemal Paşa, Doktor Refik'e yanaştı ve sordu.
Doktor, Havza'ya kadar yürüyebilir misin?
Heyet yürüyerek yola koyuldu.
Size yorulmamanız için bir çare önereceğim. Dağ başını duman almış marşını biliyor musunuz?
Orada bulunanlardan hiçbiri bu marşı bilmiyordu. Bunun üzerine kendi gür ve dinç sesiyle notasını da tekrarlayarak başladı.
Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar.
İşte bu marş kulaktan kulağa, ağızdan ağza yayıldı. Milli mücadelenin ilk marşı oldu. Mustafa Kemal daha yolun başında, Havza'dayken bile millete umut veriyor, hedefi ve amacı açıkça ortaya koyuyordu.
Hiçbir zaman ümitsiz olmayacağız. Çalışacağız ve memleketi kurtaracağız.